Sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Şu anda 8 bitle süper şehir saldırısıymış. Ben tabii 3 tane yer kazandım. Ustaya geçtim. Eğer siz usta değilseniz benim arkadaşımın kulübüne katılın. Birazdan göstereceğim. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak oraları yıktıktan sonra boss'a dönüşüyor, boss'a. Deriliyor. Delir. Delir oğlum, delir. Gel oğlum. Gel oğlum. Bak ilk geleceğin kişi ben olmayayım ne olur. Ya ben oldum yine. Ben oldum. Bana gelme, bana gelme. Kuluna ölmek <laughs> oğlum. Pis, pis, pis. Beni görme, beni görme. Bak küçük küçük küçük. O mal ne yapıyor orada? Ya bu böyle. Hayır, yanlış yaptım lan. Yanlışlıkla gittim. Lan! Allah seni ne yapmaya? Allah senin canını almaya. Hadi hadi. Bir yerinden oynama yavrum be. Bir yerinden oynama yavrum. Bak yürü git ya. Ya yakma şurayı ya. Bir kez de kazanayım be. Hadi. Hadi ne olur kazanayım. Aşkım. Hadi. Hadi kazanacağız. İlk saldıracağı kişi şey oldu. Pipe Arslan. Beni öldürme. Ya sizin ben yapacağınız işi ya. Şimdi ne olacak ya? Ulan kupa düşüyorsunuz bana bak. Kupam kaç lan benim yuh. 6800. Ay 6887. Bir de görevim var ya bunlarla. Hiç görevim bitmiyor bak. Bak görevlerim dolu. Hiçbirini yapmadım. Bunlar da Brawl Pass özel. Arkadaşlar az önce anlattığım gibi anneniz babanız izin veriyorsa, eğer izin veriyorsa 30 taş, 30 taşa izin veriyorsa alın. 80 taşa izin veriyorsa alın. Eğer 170 taşa izin veriyorsa alın. 360 taşa izin veriyorsa alın. 950 taşa izin veriyorsa alın. 2000 taşa izin veriyorsa alın, ne olur. Bakın. Brawl Pass paketini almak istiyorum ama alamıyorum. Zaten Surge var mı lan? Aa bak, Surge'ü geçmişim. Daha Surge'ü geçmişim. Buna geleceğim bak. Allah'ınıza bana şu bu Brawl Pass'i almam için elmas alın. Ne olur, çok istiyorum. Zaten şu bak. Bak bu Brawl Pass paketini alamadım. Bu Brawl Pass paketini alamadım. En azından bunu alayım. Ne olur. Aa e-posta da şu. Hemen göstereyim. Bakın e-posta bu. E-postam burada. Burada e-postam. Şifreyi de görüyorsunuz. 676 323. Burada. Benim hesaba girip elmas alabiliyorsanız alın. Ne olur. Arkadaşlar, Roblox'a girelim mi? Bence girelim. Evet, girdik. Ey. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu oyunu kimde Roblox varsa, bu oyunu oynamadıysa mutlaka oynasın. Bak burada ismini de görüyorsunuz oyunun. Hemen oynayın. Çok güzel. Bakın resimleri de göstereyim. İlki böyle mavi. Sonrası böyle yeşil. Sonrası da böyle. Sarı mavi. Arkadaşlar, Fenerbahçeli olan varsa bu videoya like ve yorum atsın. Beğenmeyi de unutmayın.
Şimdi ya, şimdi. Aa, bu arada ben Roblox oynuyorum. Bana Roblox'ta anneniz babanız izin veriyorsa bana Robux alın. Oraya gidebilir miyim? Bir dakika. Ya sen oraya niye gidiyorsun Allah aşkına? Geleceğim ya. Aman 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 aman. Bu nasıl yerde o? Alev. Ne? Geldim. Girebiliyor muyum sen? Allah be. Adam varmış lan burada. Niye söylemediniz? Şaka. Kızmadım size. Niye kızdım? Bak adam geldi beni öldürdü. Ya benim daha kasım kaç? Oha. Heh, iki. Şimdi hangi kanal bana şey mi yaptı ya? Hangi kanal mı? Hangi kanal mı? Yemin et hangi kanal mı? Nerede? Nerede lan bu? Vallahi ben pek göremedim de. Herkes beni öldürüyor. Bu ne ya? Bıktım. Ben şöyle bir kas çalışmayayım da. Senin ben amına. Sen kime vuruyorsun lan? Ey oğlum. <laughs> Abi ben bir şey yapmadım. <laughs> Evil karma mı? Ben yeşil yere gidiyorum ya. Bıktım buradan. Herkes beni öldürüyor.
Çık. Ne? Hayır, mavi yere girmek zorundayım. Mavi yer. Aa, buradayım. Hayır, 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 düşmek istemiyorum. Hayır, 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 hayır. Bir dakika. Şuradan çıkabilir miyim? Heh, çıktım. Ya, bana ne? Giderim ben. Irmağa giderim. Allah. Adamın içine girerim. Kanki ben gidiyorum. Beni boşuna alma. Bay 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 bay. Bana. Hadi lan, ondan daha iyiyim ben. Allah. Abi abi abi. Abi abi. Allah'ım. Oğlum ben sana bir şey yapmam. Oha 5K istiyorum lan. Ne var? Peki sende ne var? Ne var? Bak seni binebiliyormuşum. Evet, güzel. En azından hayaleti elimizde tutabiliyoruz. Sen kime hava atıyorsun kardeşim? Aa, bana hava atıyor. Kardeşim ben ne yaptım sana ya? Heh, bak benim ağırlık şeylerim olunca ben adamım. Gel oğlum. Yuhuu. Sen yokken biz vardık kardeşim. Bir dakika, şu adamı bir kapıda karşılayayım. Hop. Korun valla. Kardeşim gel seni kapıda karşılayayım. Madde yer misin? Gel. Hı? Gel gel bili bili bili. Gel. Geliver geli. Ananı. Lan. Oğlum 10K'yı yaptım. Bak bak. Dönüşüm. Dönüşüm şu anda 1. Ben senin düşünün ben tenetende öldüm. Mikro sana geliyorum. Ha beni öldürmeyin ya. Bıktım ya.
Ayakkabı yasak ona. Doktor en baştan dedi, dar ayakkabılar giyecek dedi.
Anne yapıyorsun değil mi?
Yapıyorum oğlum, yapıyorum. Uykudan da ölürüm.
Hayır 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 hayır, ben ona girmem. Maviye girelim daha iyi. Ben şunu azıcık alayım. Arkadaşlar. Bak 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 bak. Bak bak bak. Gel oğlum gel. Gel bile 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 gel bile bile. Adam. Adama bak. Daha adam olamamış. Buna buraya kadar gelmiş. Daha adam olamamış adam. Gel lan aşağı, gel aşağı. Ne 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 ne. Ben niye gidemiyorum buna? Tin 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 tin. Yes. Ya adamız böyle. Yılın birincisi kim? Ben. Yeah yeah bebeğim. Arkadaşlar Türkçe isim olmadığı için ben İngilizce isim yaptım. Yani. Ne oldu? İngilizce isim.